Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bu kürek.
Küre.
Bu da
P V C.
hepsi. Bu da simimiz.
Evet.
Bu da boyamız.
Evet. Evet.
Kulak
Çöpü.
çöpü.
Ve neyimiz var?
Kulumuz.
Evet. Ve bir tane de fotoğrafımız var.
Evet.
Bugün kar küresi yapıyoruz.
Evet anne.
Şimdi kar küresini önce buradan alalım. Kar küresini biz bilgisayardan çıktı aldık. Onu Eva'ya yapıştırdık. Bunu da şimdi P V C'nin üzerine yapıştırıyoruz. Bastıralım biraz. Evet, harikasın anneciğim. Sonra P V C'yi etrafından kesiyoruz. Biz küremizin etrafındaki fazlalık olan P V C'leri kestik. Bu kısmı yapışkan olan kısmı bize doğru bakacak. Sonra fotoğrafımızı al bakalım, yapıştır bakalım küreye.
Şöyle, şöyle.
Hı hı. Kürenin içine yapıştırıyoruz fotoğrafımızı. Hayır hayır öyle değil, diğer türlü.
Şöyle. Şöyle.
Evet öyle. Aferin benim kızıma. Kürenin içine yapıştırdık. Şimdi Nehir'cim resminin etrafına kulak çöpüyle böyle boyanın içine sokup böyle böyle noktalar yapacağız, tamam mı?
Hı.
Onları da karmış gibi düşüneceğiz. Kar küresi ya.
İlk öncesi mi?
Önce boya, sonra bazı yerlere sim dökeriz.
Böyle mi dökeceğim?
Hayır hayır öyle değil. Bu burada kalıyor. Bunu böyle içine sokuyoruz. Böyle kar taneleri yapıyoruz.
Ben, ben, hmm.
Al bakalım. Tamam, diğerini alabilirsin. Kar tanelerimizi bitirdikten sonra da daire şeklinde kestiğimiz diğer P V C'yi üzerine kapatacağız. Aferin kızım. Evet, bu kadar kar yeterli. Şimdi birazcık da sim koyalım mı üstüne?
Olur.
Ama azıcık, çok değil. Öyle değil, parmağımızla.
Hı.
Parmağımızla alalım, minik minik dökelim.
Hı.
Evet. Yüzüne değil bir tane etrafa dökeceğiz.
Hı.
Hı hı, daha parlak, daha güzel dursun diye. Onu düzeltiriz.
Anne.
Aferin benim kızıma. Çok güzel görünüyor. Son olarak biraz daha koy. Daha sonra P V C ile üzerine kaplayacağız. Bu işlemi ben yapacağım için Nehircik biraz bekleyecek. P V C ile kapladık üst bölümünde. Şimdi küremizin etrafını keçeli kalemlerle boyayacağız.
Evet.
Hadi bakalım.
Kırmızı.
Nehir şimdi kürenin etrafını boyuyor.
Boyadım.
Adının olduğu yeri boyamazsan görmüş oluruz. Daha güzel gözükür. Çok güzel boyuyorsun anneciğim.
Ay masayı boyadım.
Sileriz, bir şey olmaz. Hep aynı yeri boyarsan boyanın ucu ıslak ya, kağıt yırtılır anneciğim.
Yeşil.
Evet, İngilizce.
Green.
Aferin sana green. Yardım edeyim mi? Evet olacak, şimdi olacak. Harikasın. Azmi'nin elinden hiçbir şey kurtulamaz. Biz bu aralar yeni yıl etkinlikleri yapmaya doyamadık. İstersen boyamadığın yerleri boya biraz da. Nehirciğim, boyamadığın yerleri boya istersen biraz.
Anne oldu.
Bitti mi?
Hı hı.
Ellerine sağlık. Gösterir misin bize bir etkinliğini? Kare, boyayı bırakabilirsin. Ve etkinliğini kaldırıp bize gösterebilirsin. Harika oldu. Hoşça kal diyelim mi?
Hoşça kal.